Konuşmak çok zordur. Vitrindeki aktörlerden konuşacağız çünkü temsilci onlar. Tamam mı? Adem alemlerinin temsilcisi şeytan. Bizdeki Adem alemleri bizdeki karşılığı cehaletle zandır. Zan. Müjdeyi veriyorum. altı ay oldu çalış- çalışıyorum zana. kırk sayfam kaldı. Hani kaba taslak çıktı, temize çekiyorum. yirmi günde ancak yirmi sayfa gidebildim. yirmi günde. Mübalağasız yirmi iki sayfa yok. yirmi yirmi bir sayfa yazabildim, yapabildim. Ama mükemmel bir harita çıktı ya. Zan, kaderin de kendisi. Allah'ın sana muamelesinin şekli. Ena inne zeni abdi bi. Kulumun zanına göreyim. Allah nasıl sana olmasını istiyorsan o zannına göredir. Sen zannını ne yapman lazım? Zan nedir? Onu tanıyacaksın ki Allah'ın e, rububiyeti istediğin gibi olsun senin. Ben kulumun zanı üzereyim veya zanına göreyim. Zanına göre tecelli ediyorum. O zaman zanını düzelt, rububiyet düzelsin. Bu da bir sistem. Şimdi